Daha yukarıda da az şunu kontrol edeceksin. Hı? Hı?
Uzun zamandır tespihe bir ilgi alakam var. Yaklaşık 6 yıldır da kendime has ufak bir koleksiyon oluşturdum. Gün geçtikçe de bu koleksiyon çoğaldı. Lakin baktığım zaman ve piyasada ustaların çalışmalarını gördüğüm zaman hep standart bir kalıp üzerinde ilerleniyor. Ne yapılabilir diye düşündüm ve böyle bir proje aklıma geldi. Böyle bir eser ortaya koyarsam belki bundan 100 yıl sonra da bu eser birinin eline geçtiğinde bundan 100 yıl önce böyle güzel bir çalışma yapmışlar diye anılırız diye düşündüm. Ve burada Türkiye'de ilk defa bir tespihte 5 tane tesbih ustası çalıştı ve bunların hepsi de Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı devlet sanatçısı unvanına sahip kişiler. Türkiye'de eşi benzeri olmamasının sebeplerinden bir tanesi budur. Çünkü Türkiye'de tesbih sanatında maksimum görebileceğiniz usta sayısı 2 veya 3'tür. Ama burada 5 tane usta bir arada çalışarak bu eseri ortaya koydular. Ağacımızın ahşap muhafaza kutusu ve şövalye dediğimiz kısmı Kastamonu birçoğunuz bilirsiniz ki ormanlarıyla ve ahşap sanatıyla ünlü bir il. Burada da biz bu hatırayı, bu sanatı yaşatmak istedik. Görmüş olduğumuz ağaç cevizin kök kısmından imal ediliyor ve fırınlı ceviz. Yine bu ahşap muhafaza kutusunda 3 usta, şövalyede 1 usta olmak üzere toplam o kısımda da 4 usta çalıştı. Tespihle beraber bunu ele aldığımızda bir tesbihte, daha doğrusu bu sunumda 9 usta birden çalıştı. Gerek tesbih severler arasında, gerek koleksiyonerler arasında, gerekse sanat camiasında bayağı ilgi gördü ürünümüz. Nasip olursa yapacağımız daha farklı, daha yeni projelerle ki bunların hepsinin Ar-Ge çalışmalarını yapmaya başladık. Hem ülkemizi bu noktada daha iyi temsil etmek istiyoruz, hem de sanat alanındaki o dar kalıptan Türk gençliğinin neler yapabileceğini tüm dünyaya göstermek istiyoruz. Bu eserdeki başlıca amacımız dediğimiz gibi iyi bir koleksiyonere gitmesi, değerini bilecek bir yere gitmesi. Çünkü bundan 50-60 yıl sonra birinin eline geçtiğinde sapsağlam bir şekilde bugün burada görmüş olduğumuz gibi kalmasını istiyoruz. İlk eserimiz olduğu için tabii biraz da duygusal bağ da var aramızda diyebiliriz bu noktada. O yüzden değerini verecek, kıymetini bilecek, özellikle kıymetini bilecek bir kişiye giderse neden olmasın? Tabii ki de satmayı düşünebiliriz.
Minaresinin birebir motifinin imameye işlenmiş hali. Yine burada aynı şekilde Selçuklu'da hayat ağacı olarak bildiğimiz motif birebir imameye yansıtıldı. Tesbihimizin muhafaza kutusu kök cevizdir. Ceviz ahşap sanatında önemli bir yere sahip.
Kastamonu merkezde eski ahşaplardan, eski yıkılan evlerin ahşaplarından ve köylerde kurumuş ceviz ağaçlarından ve kurumuş meşe ağaçlarından üretim yapmaktayız. Bir de doğadan ahşap fosiller toplamaktayız. Bu tesbih çalışmamızda da tespihin kutusunu bir ceviz ağacının kök kısmından uyguladık. Şövalye kısmını da fosil bir topraktan çıkma bir fosil ağaçtan uyguladık.